Efendim, şimdi medyada sağlıkta ünlü konuğa gelince sıra, ekranlardan çok sevdiğiniz bir oyuncu dostumuzu davet edelim. Anne aynı zamanda. Bakalım Açelya bize anlatmıştı ya, Açelya Akkoyun, anne ve oyuncu olmak. Ben bu iki alanı birbirine karıştırmıyorum. Hiçbir zaman da karıştırmadım. Bunun için de ailemden çok destek gördüm dedi. Acaba çok sevgili Yonca Cevher için de aynı şey geçerli mi? Hemen davet edelim. Hoş geldiniz Yonca Hanım. Daha kapının arkasından çıkmadan. Ne güzel.
Hoş geldiniz, merhaba.
Merhaba, hoş bulduk. Merhaba.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Böyle aslında gülen, canlı bir yüz ama hep dizilerde kötü kadın. Niye acaba?
Ya hep değil aslında.
Hep değil, dur, dur, dur.
<chuckles> Son 3 öyle denk geldi
<laughs>
Öyle mi?
diyelim.
Hayır, yani böyle şimdi hani insanın yüzüne, enerjisine bakınca böyle
<chuckles>
Evet.
hep yani iyi roller ve evet yani.
Evet, beklemiyorsunuz değil mi? Bu surattan o kötülükleri. <chuckles>
Evet, şöyle kötü bir bakın bakayım dermişim.
Ama size bir şey söyleyeyim mi?
<chuckles>
Bizim geçmişte de bütün karşılaştığım, bütün sosyal ortamlarda olduğum bütün oyuncular, yani iyi roller, iyi oynayan kişiler, oyuncular hep kötüyü oynamak ve üstelik de güzel bir yüzle kötüyü oynamak isterdim dediler. Onların da aklında o var yani.
O zaman ben çok şanslıyım.
O çok şanslısınız evet öyleyse.
Gerçekten. Bir de normal yaşamda hiç temas etmediğiniz duyguları çok rahatlıkla ifade edebiliyorsunuz. Atıyorum işte Binbir Gece'de mesela ben elime senaryo geliyordu, okuyordum. Yani yok artık hani bir insan bu kadarını da söylemez canım, hani nasıl çıkar bir insanın ağzından bu laflar falan dediğim şeyleri gayet böyle hani kabul gören bir ortamda bağıra çağıra, hani deşarj yöntemi de aynı zamanda ama diyorum ya hani normal hayatta hiç temas etmediğiniz duyguları ifade edebildiğiniz için çok hem rahatlatıcı bir oyuncu için.
Evet.
Çünkü araştırma da istiyor. Hani bilmiyorsunuz ki o duyguyu.
Bir anlatsanıza nasıl çözümlüyorsunuz? Mesela Binbir Gece hayatınızda dönüm noktası oldu hakikaten.
Evet.
Hani sizi sokağa çıkamayacak derecede ünlü kıldı tahmin ediyorum da bir de, değil mi? Siz ün konusuna da farklı bakıyorsunuz aslında ama işte Binbir Gece tabii ki elbette bir sanatçının arzu ettiği tanınırlık noktasına getirmiştir herhalde.
Yani tabii çok izlenen bir... Evet, evet. Arzu ettiği kısmına çok katılmayacağım ama ne bileyim ben öyle yaşamadığım için, öyle de düşünmediğim, öyle de hissetmediğim için hani çok bir artı bir şey getirmedi hiç benim hayatıma bugüne kadar.
Neden? O zaman oradan konuşalım.
Hani ben hep normal yonca gibi yaşamayı tercih ettiğimden dolayı.
Yani biz de şöyle düşündük, hani Binbir Gece ve benzeri
Ama
Ha, şikayetçi miyim?
diziler için. Ha.
Hayır. Ama hani özellikle istediğim, arzu ettiğim bir şey değildi, tercih ettiğim bir şey değildi.
ama
Neden istenmez bu?
İşinizin gereği. Rahat olamıyorsunuz ki. Yani siz de çok iyi bilirsiniz bunu.
Ha, şöhret getirince evet öyle ama aslında şey yok mudur bizim mesleğimizde?
<chuckles> Sürekli göz altında olmak.
Yani ben bizim demeyeyim, sunucular için belki farklı, ben bir de gazeteciyim aslında farklı ama şey yok mudur böyle tiyatro sanatçısında, sinema oyuncusunda tanınmak, Bilinmek
Belki şundan olabilir. Şimdi, tiyatroda da oynadığım için, hani, dizilerle bu tarafımı, yani bu duygumu tatmin edip tiyatroda da istediğimi yapabildiğim için, hani, belki bir dengede gittiğinden dolayı böyle bir ihtiyaç hissetmiyor olabilirim.
duygusu, isteği. Hımm.
Hani, sadece tiyatro yapıyor olsaydım belki dediğiniz gibi hissedebilirdim ama, hani, diğer o insanın ego tarafı da bir şekilde besleniyor, işte, dozunda olduğu zaman. Bu biraz tabii, hani, sizin de tavrınızla ilgili, sokakta nasıl yürüdüğünüzle ilgili, nasıl insan, yani size gelen insanlara nasıl tepki verdiğinizle de ilgili bence. Yani ben hep onu bir normal, insan standartlarında tutabildiğimi düşünüyorum. Çünkü böyle yaşamak istiyorum.
Siz sade yaşamak mı istiyorsunuz?
Evet.
Yani ilgi çekmeden, göz Evet, öyle oraya geleceğim.
Zaten hep öyle olduğu için. Hı hı.
Yani sizin arzunuz her zaman çocukluktan itibaren sahneye çıkıyor olmanıza rağmen sade ve sadeden kastım yine sade yaşarsınız ama insanların gözünün önünde olmak sizi rahatsız mı etti?
Evet. Evet, evet. Rahatsız etmiyor, hayır. Sadece tercih etmiyorum. Yani, ben işim bittiği zaman, oyunum bittiği zaman evime gitmeyi tercih ediyorum. Yani beni daha huzurlu kılıyor.
Ya, bir de insan isterse böyle, çok ilgi çekebilir ya da hiç fark etmeyebilirsiniz
Ben öyle gece Hıh. Tabii, tabii, tabii.
Hayır,
Yani
yani.
bazen ün
O kılık, kıyafet, makyaj, yani silik kalıp kalmamak sizin elinizde.
Tabii ki silik kalmak sizin elinizde.
Bu da bir tercih. Yani, bence de böyle insanın, ne bileyim, bir özel, işte, çocuğunuzla bir yere gidiyorsunuz, bir yemeğe gidiyorsunuz, birilerinin, hani, imza istemesi, 1-2 imza evet de böyle yemek yedirmeyecek bir ilgi de sevimsiz olabilir.
Yani çok haklısınız.
Ama bu yemek yedirmeyecek bir ilgi boyutu değil ki. Mesela çocuğunuzla bir yere giderken
Artık geçti zaten onlar. Yani insanlar da, hani, o kadar çok dizi var, o kadar çok oyuncu var. İstanbul'un her yeri set. Hani izleyicilerimiz de bu duruma
İstanbul'un her yeri set yalnız, ne güzel.
Evet.
<chuckles>
<chuckles> İzleyicilerimiz de, hani, bu duruma çok alıştıkları için, hani, ilk zamanlarda, yani dizi, durumu ilk ortaya çıktığı zamanlarda çok ilgi gösterilebiliyordu ama insanlar kanıksadılar artık bence.
Tabii.
Ha, oyuncu mu? Ha, çekim mi yapılıyor? Bir bakıp çevirebiliyorlar kafalarını.
Hı hı.
Öyle çok büyük izdihamlar, rahatsız edici durumlar hiç olmuyor ki zaten. Hani çok, çok, çok ünlüler için bile söylüyorum.
Ve siz olsaydı da demiyorsunuz böyle bir şey için hiçbir zaman.
Yok, evet.
Olanlar için ne düşünüyorsunuz? Ya bir Beren Saat kalktı nerelere gitti ama şeyle Kenan Doğulu'yla hani istediği gibi bence sevgisini bile yaşayamadan geldi gözüyle mi bakıyorsunuz yoksa?
Ya, çok büyük şanssızlık yani. Evet. Evet, yani. Aynen öyle bakıyorum.
Ha, evet.
<chuckles> Çok üzgünüm onlar için yani ikisi için de.
Yalnız mesela orada gizlenilebilir ya.
Zor.
Ben hep onu şey
Ama şu günkü
Ama ta nereye gittiler
yapıyorum.
ortamda artık şeyler, takipçiler, işte bir cep telefonuyla çekimler yapmak eskisi gibi değil ki gazetecilere haber ver.
yani orada bile. Tabii canım. Herkes magazinci artık.
Herkes magazinci yani, evet.
<chuckles> O yüzden şanssızlık olarak görüyorum ben. Onlar da öyle görüyorlardır herhâlde. Yani dünyanın bir ucuna git, orada da öpüşürken yakalan. Yani saçma olmuş.
Olacak şey değil. Aynı şey benim başıma gelse ne olurdu diye düşünüyor musunuz bilmiyorum. Ne yapardım ya da nasıl geldi?
Sadece dünyanın başka bir ucuna tatile gitmek kısmına katılabilirim ama.
Katılabiliyorum, yerine katılmıyorum diyorsunuz.
<chuckles> Şey, demin dediniz ya, hani, çocukla yemek falan.
Heh.
Ya, bir gün başıma şöyle bir şey geldi. Şimdi Ali Deniz çok zor yemek yiyen bir çocuk. Yani ben 4,5.
Ali Deniz kaç yaşında oğlunuz? Maşallah.
Ona göre 5 ama 4,5.
Süper, maşallah. Evet.
<chuckles> Kızıyor bana öyle söyleyince.
2007'li demek.
2008 Mart.
2008 mi?
Hı hı.
Hımm.
Bir gün böyle dışarıda bir alışveriş merkezinde, işte, yemek yedirmeye uğraşıyorum gene. Ama orada, hani, anneyim, hani, ben uğraşıyorum.
Siz uğraşıyorsunuz değil mi? Hep hiç bakım almadınız, yardım almadınız.
Annem çok yardımcı oluyor. Bir de bir Hülya teyzemiz var
Ne güzel.
Hı
Ne güzel,
arada.
hı.
Hı hı.
evet.
Yani olmuyor, çalışırken zor oluyor çünkü.
Tabii ki.
Siz çünkü çalışırken hep setlere götürdünüz, getirdiniz falan, hiç bırakmadınız değil mi?
Götürdüm, evet.
Öyle biliyoruz.
Bırakmadım. Çünkü ben onu çok isteyerek dünyaya getirdim ve, hani, başka çocuk da düşünmediğim için bütün her şeyini, her anını onunla birlikte yaşamak istedim.
Evet.
Sete götürmemin sebebi de Binbir Gece'de iken ben doğum yaptığım için emziriyordum. Mecburdum götürmeye ama zaten çok uygun şartlar sağlandığı için sette, koca malikâne zaten bir odayı Ali Deniz'e ayırmıştık.
Evet. Tabii.
İşte, annem geliyordu.
Zaten <clears throat> anneanne ve babaanneden de yardım almışsınız.
Tabii, tabii, tabii. Tabii ki, tabii ki.
Ya, güzel bir şey.
Evet.
Bir çocuğun annesinin yanında büyümesinden daha özel hiçbir şey olamaz ya.
Tabii ki. Zaten, hani, bizim çalışma saatlerimiz öyle, işte, bankacılar gibi, sabah 7 akşam çıkışı belli olmayan saatler ya da, hani, rutin mesai saatleri içerisinde çalışan anneler gibi olmadığım için ben, hani, bir gün çekimim oluyor, 2 gün çekimim oluyor, bir gün dublajım oluyor.
Hı hı.
Onun dışında 7 gün 24 saat Ali Deniz'in yanında olduğum için daha avantajlı görüyorum kendimi.
Hı hı. Hı hı.
İyi ki de böyle bir meslek yapıyormuşum. Annelik için çok uygun.
Evet, farklı olsaydı tabii bir bankacılık derler ya, bankacılık dahi artık o kadar zor ki gece yarılarına kadar saati olmayan, hatta belki öğretmenlik bile
<chuckles> Çok zor canım. Tabii, tabii. Öyle mesai 5'te bitti, hadi gidiyorum.
Şimdi
öyle.
Olmuyor.
Şu alışveriş merkezini unutmayalım, o baştan alalım onu.
şu, çocuğu besin alışveriş
Şimdi orada, hani, o kadar anne yoncayım ki, hani, ne dizi oyunculuğu, ne tiyatro oyunculuğu, ne hiçbir şey yok orada. Sadece çocuğuna yemek yedirmeye uğraşan bir anne var ve gerçekten terler akıyor üstünden, zor yiyor.
<chuckles>
Yani, bir, işte, izleyicimiz sağ olsun geldi. Şimdi bir şey soruyor, hani, ona cevap vereceğim ama derdim başka o anda.
Tam kapmak
Hani
Tam çocuğun ağzına tıkarken
üzere, kaşığı.
çünkü öyle bir zamanlama gerekiyor ki o, hani, bir şeyle oyalıyorsun, tam bir soru soruyorsun, aman bilmem ne derken kaşığı
diyorsunuz.
Araya birisi gelmiş, "Yonca Hanım, falan diye.
ve, yani, hani, şimdi ona bir dakika desem, işte, diziyle ilgili güzel dileklerini, iltifatlarını dile getiriyor.
Ne soruyordu izleyici? Ha, diziyle ilgili soru. İltifatlarda bulunuyor.
Şimdi ona bir şey diyemiyorum ama orada, hani, zamanlama söz konusu filan, hani, diyemedim bir şey,
Ne dediniz dönüp Allah aşkına?
Şey diyeceksiniz, siz yedirin ben cevaplayayım.
öyle karambol oldu ama o kadar. Hah!
<chuckles>
Ah!
Ha, yani, ha, yani, orada
Hiç aklıma gelmedi. <chuckles> Keşke. Evet, gerçekten veriverseydim eline kaşığı.
ha, siz şunu bir yedirin bak neler anlatıyorum ben sana.
<chuckles>
Geç şöyle otur diyeyim.
Ah, güzelim benim, minnoşum ya.
Canım, ay çok güzel.
İlk doğduğu gün.
Burada çok daha hastanedesiniz, değil mi?
Canımın içi. Evet.
İlk şeyini giymiş.
İşte, ertesi gün ya da o gün müydü?
Ertesi gün herhâlde. Evet, bu tulumunu ertesi gün giydirmiştim.
Evet, biraz daha şeyle normal mi sezaryen mi oldu?
Sezaryen.
Sezaryen oldu. Çok iyi, çok hoş görünüyorsunuz.
<chuckles> Normal doğum bana çok korkutucu gelmiştir her zaman.
Bak canım benim, evladına baktığında içi titreyen annelerden.
O! <chuckles>
Harika, sarı saç çok yakışmış.
Bana mı?
Evet.
Teşekkür ederim ama işte bu diziden dolayı.
Niye? Bana mı deyince çok güzel olmuş.
Hayır, Ali Deniz de sarı ya, çocuğun saçlarını mı boyattın filan gibi sorular geliyor da saçma saçma bana.
Ali Deniz. Yok yok, hayır hayır. Size baktım ben ama Ali Deniz de çok yakışıklı. Anneye babaya size çok benziyor.
Karışık bir çocuk.
Anneye benziyor, karışık.
Evet.
Ali Deniz isminin bir anlamı var mı? Çünkü ne tesadüf ki benim oğlumun adı da Deniz Ali.
A, a! <chuckles> Ama bizimki birleşik yazılıyor.
Öyle mi?
Evet, Ali Deniz. Tek isim yani.
Çok güzel.
Hı hı.
Ay, ismi de oraya yazmış. Ali Deniz tek başına. Ha, ilk defa buna rastlıyorum.
Evet.
Çok enteresan.
Hatta ben nüfus kağıdını çıkarırken böyle bayağı adam aman ayrı yazarsa neme lazım şeye, hani, nüfus kağıdına diye böyle şahin gibi.
Ha. Ona özen göster. Onun bir anlamı var mı? Çünkü bu isim hani koymak isteyenler çocuklarına belki hani bir şeyi yok.
Yo.
Böyle bir birleşik yazmanızın bir anlamı var mı?
Yo, yo, özel bir durum yok. Yo.
Yok.
Ama tabii çok zorluğunu yaşayacağız. Hayır, ya ayrı değil, birleşik.
Evet. Ali Deniz birleşik isim koymak isteyenler için.
Hangisini kullanıyorsunuz diyorlar mesela. Hemen ay, Allah'tan yazdırdım da hani gösteriyorum hemen böyle yazılıyor diye.
Hı hı. Evet. Büyük bir aşk var aranızda Ali Deniz'le.
Var tabii, erkek çocuk olunca siz de çok iyi bilirsiniz.
Evet, evet, evet.
Anneye özel bir durumları var tabii. Ya, Allah herkesin evladını bağışlasın. Çok güzel bir duygu.
İnşallah, amin.
Ya, isteyen herkesi de anne yapsın.
Yani çok büyük bir sıcaklığınız var Yonca Hanım. Biz sizinle ilk defa karşılaşıyoruz değil mi böyle?
Evet, evet.
Ama samimiyetinizi ve sadeliğinizi görüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bu tabii babadan geliyor diyeceğim ama babadan geldiğini siz de söylüyorsunuz zaten.
Evet.
Anneniz ilkokul öğretmeni yanılmıyorsam.
Evet, evet, emekli oldu.
Babanız da çok sevilen Türk sinemasının en kıymetli oyuncularından birisi Mahmut Cevher olunca.
Evet.
O zaman nasıl yetiştiniz? Bu yetişmeyle ilgili diye bağlıyorum ben. Çünkü hem bu kadar sahnede olup hem şöhretten, ünden uzak olayım ben diyen, hatta belki magazin mensubu arkadaşlarımın hayatınızdaki dönüm noktalarında en ufak bir duyumları aldığında bile peşinizi bırakmayacak noktalarda siz açıklama yapmaktan ve konuşmaktan kaçınıyorsunuz, imtina ediyorsunuz.
Tabii. Evet.
Bunun arkasında bir sadelik olduğu kesin. Yetişme biçiminizle mi ilgili?
Büyük ihtimalle biraz da, hani, yapıyla da ilgili herhâlde. Hani, ben, her ne kadar tiyatroda, işte, yüzlerce kişinin önünde oyun oynansa da oynasam da, işte, herhangi bir çektiğim diziyle, bir sürü insanın evine konuk olup içlerinden biri olsak da, yonca olarak göz önünde olmaktan çok hoşlanmadığımı fark ettim çok uzun zaman önce. Dediğiniz gibi bu tabii biraz şeyle de Yo, yo, hayır, hayır.
Bu bir olayla mı fark ettiniz yoksa bu içsel bir şey?
Yo, yo, yani ben bundan hoşlanmıyormuşum.
Hoşlanmıyorsunuz.
Hani, yaptığım şeylerin altını çizmekten, birilerinin gözüne sokmaktan, hani, bakın <chuckles> filan diye böyle, hani, vardır ya, çok kolay şeyler bunlar.
Hı hı.
Hani Evet, utanıyorum.
İlgiden sıkılır mısınız peki? İlgiden sıkılıyorsunuz, sıkılgansınız.
Sıkılmaktan ziyade utanıyorum. Çok da, hani, böyle üstüme gelinsin istemiyorum ama bu tabii ben Yaşımız çıkacak ortaya şimdi ilk dizimi çektiğimde 93 yılından itibaren fark ettiğim bir şeydi, yani bundan hoşlanmamak.
Hı hı. Çok küçükmüşsünüz herhâlde, evet.
Ama şöyle olabilir, sizin de dediğiniz gibi, yetiştirilmeyle alakalı olabilir.
Nasıl oldu?
Çünkü, hani, öyle görmediğim için normalini bu zannediyorum. Hani, öyle çok şaşalı bir magazinin içinde doğmuş, büyümüş, hani, ünlü bir babanın çocuğu olarak yaşamış olsaydım onu doğal kabul edip ben de öyle davranacaktım büyük ihtimalle.
Evet.
Ama, hani, benim ailemde de öyle bir durum olmadığı için ki babamların döneminde, hani, kaç tane film çekiliyor, oyuncular şimdiki gibi öyle çok kolay ulaşılır değil. Çok rahattı onların, bu, hani, şaşalı diyelim, şimdi tam kelimeyi bulamadım, göz önünde olma isteklerini çok daha rahat gerçekleştirebilecekleri hâlde biz öyle yaşamadığımız için öyle gördüm, öyle büyüdüm herhâlde.
Evet. Nasıl yaşıyordunuz? Yani çünkü çok, şimdi bilmiyorum Mahmut Bey'in resimleri buraya geliyor mu ama yani çok bilinen bir yüz, bilinen bir oyuncuyken anneniz sade bir hanımefendi.
Tabii, tabii, ilkokul öğretmeni.
Onların uyumları nasıl? Şimdi babanızın peşinde belki hani çok, hanımlar etrafında sosyal ortamlarda hanımlar, ne bileyim.
Oho! Annem işi baştan çözmüş Zeynep.
Hah, nasıl çözmüş mesela?
Şöyle ki, çok güzel bir hikâyeleri var onların.
Lütfen anlatır mısın?
İlk kez bunu da anlatıyor olacağım. Çok istemiştim hep anlatmak.
<chuckles> İstediğin her şeyi anlat burada.
<chuckles> Ortaokuldan sınıf arkadaşı annemle babam.
Öyle mi?
Evet.
Aynı mahalleden, aynen. Nereden?
Evet, Bandırma.
Bandırma'dan.
Annem, babam annemin saç örgülerini çekermiş arkadan, işte, kalem kutusunu saklarmış. Babam tabii, böyle, okulun yakışıklısı, ince, uzun, havalı mavalı filan basket maçları yaparlarmış.
Yakışıklı, evet, evet.
Saatini ve, işte, montunu anneme teslim edermiş ki bu büyük bir, hani, onore etme durumu.
A!
"Hii, Mahmut saatini Firuze'ye verdi." Hani, o onun, tamam, belli.
Evet.
Sonra şöyle bir şey olmuş, babamın Danimarka'ya gitmesi gerekmiş.
Hı hı.
Annem de öğretmen okulu sınavlarına hazırlanıyor. İşte, okul bitti. Tabii o zaman cep telefonu, e-posta falan hiçbir şey olmadığı için mektup yazmış babam anneme. İşte, filanca gün filanca saatte şuraya gel. Hani, konuşacak onunla, diyecek ki ben gidiyorum, döneceğim, beni bekler misin?
Beni bekler misin? Ay, filmlerdeki gibi derler ya, harikasınız.
Aynen. Ondan sonra, mektubu anneannem buluyor rahmetli, okuyor.
Mektup aşkları dönemi. Hii, a!
Annem de sınavlara hazırlanıyor, şimdi kafası karışır bilmem ne diye vermiyor mektubu.
Söylememiş mi yoksa? Ah, yapma şimdi.
<chuckles> Gerisini sonra anlatacağım.
Ay! A! Ya yok yani tam dizi oyuncusu al sana bak şimdi.
<laughs>
Şaka
Az
Arkası yarın.
yapıyorsun.
sonra.
A, evet, az sonra.
A, şaka herhâlde.
Şaka şaka.
Şaka canım.
Dinleyeceğiz tabii.
Yok, hemen kısaca bitireceğim.
<gasps> Ay! Kısaca bitirme.
Aslında bunu böyle ballandıra ballandıra anlatmaktan çok hoşlanıyorum ama.
Yok yok, tam evde bu nasıl anlatılıyor, annen nasıl anlatıyor, tam onun ağzından anlat.
Ama <chuckles> ondan sonra, işte, kafası karışır sınavlar dönemi falan diye vermiyor mektubu.
Sevgili Yonca.
Babam gidiyor söz konusu yerde bekliyor, bekliyor. Annem gelmiyor. Gelmeyince herhâlde diyor negatif bir şey hissediyor ki gelmiyor.
Bir şeysin. Hımm.
Ama o da hiç, hani, annemi bırakmıyor kafasında. Babam gidiyor 4 sene Danimarka'da, işte, denizcilik menizcilik.
Hii, 4 sene.
Tabii, tabii. Annem öğretmen okulunu bitiriyor.
O arada hiçbir haber yok.
Hiçbir şey yok.
Ah!
Ama annem hep Bir şekilde işte Nereye açacak?
Bir telefon açmak falan? Nereye açacak? Eve A,
Telefon mu var o zaman?
Tabii.
Yani bahsettiğim 69 senesi filan.
evet.
Tabii canım.
69 senesi. A, evet.
Ne telefonu?
A, doğru.
<chuckles> Telepatiyle anlaşıyorlarmış herhâlde. Neyse öyle bir güçlü bağ varmış aralarında demek ki bitmemiş. Şimdi, hani, o zamanın aşkları, o zamanın, insanların birbirine olan saygısı çok farklı olduğu için.
Harcanmıyor ki bu kadar, bombardıman yok.
Evet, çok doğru.
O kadar çok harcayamıyorsunuz.
<clears throat>
Paranızı da harcayamıyorsunuz, aşkınızı da harcayamıyorsunuz tabii ki.
Evet, yer yok, fırsat yok. Sonra, Kadıköy iskelesinde babam vapura biniyor.
E! Dönüyor artık.
Dönmüş babam. Annem de öğretmen okulunu bitirmiş.
Dönmüş. Bitirmiş.
Kadıköy iskelesinde babam vapura binmiş. Annem de, Kadıköy Evlendirme Dairesi'nde bir arkadaşının nikâhına gidiyor. Annem sahilden yürüyor.
Ay!
Babam vapurdan annemi görüyor. Yani mesafeyi düşünün artık.
Ay!
Nasıl gördü, nasıl seçti, nasıl tanıdı bilmiyorum.
Gözleri keskin bir kere.
Kalp gözü. Anne çok güzel gösterişli, meydanın ortasında yürüyen bir kız ve aşkı, eski aşk.
Vapur hareket etmiş. <chuckles> Canım benim. Tabii Kadıköy Meydanı da o zaman bu kadar kalabalık değil.
Tabii ki. <chuckles>
Onu unuttuk. Vapur hareket ediyor. Babam atlıyor vapurdan tekrar iskeleye.
Ay!
Koşuyor, annemi yakalıyor. İşte yakalayış, o yakalayış.
Hii!
Süper hikâye yalnız.
Ben buradayım. <chuckles>
Süper hikâye.
Ay! Ne konuşmuşlar aralarında?
Çok keyiflidir.
Annen nasıl anlatıyor o günü?
O kadarını valla hatırlamıyorum gerçekten ama, hani, işte, bir buldular birbirlerini tabii.
Peki o arada anne kaç yaşlarında olabilir?
Sonra devam etti.
Hani öğretmen okulunda mı falan, böyle o sırada talipleri olmuştur falan.
Şimdi ben doğduğumda annem 21 yaşındaymış. İşte 19 falan.
Ha, çok tabii erken ama hani geleni gideni, talibi o sırada hiç haber almadığı, uzaklarda mı, nerede olduğunu bilmediği bir hiçbir ortak arkadaştan filan haber alınmadığı bir ortamda beklemek.
Vallahi hep beklediğini biliyorum ben. Yok, evet. Yurt dışı bir de yani, hani, Türkiye'de bile olsa
Evet.
Tabii canım, yani.
kolay değilken çok zor değil mi? Ne kadar inanılmaz geliyor.
Evet. Annen çok güzel bir kadındı herhâlde.
Süper hikâye ama.
Evet, hâlâ güzel.
Kadın. Evet, hâlâ çok güzeldir ve hep çocuğunun yetiştirilmesinde de emeğin var.
Canım benim. Çok tatlılar. Bir nişan fotoğrafları var. Hı?
Nişan fotoğrafları?
Çok güzeller ikisi de. Annem kendi dikmiş nişan kostümünü falan, böyle tüylü tüylü bir şeyler böyle.
Hı hı.
O zamanın şartlarına göre.
Herhâlde, herhâlde yani.
Şimdi Photoshop'lu fotoğraflar çekiliyor bilmem ne falan ama o zamanın tatları yok o siyah beyaz fotoğrafların.
Ve babanla annen hep evli kalmışlar.
Evet.
Yani hiç bir aralarında hiçbir şey yok. Yani onlar hep, kaç sene evli kalmışlar.
Evet. Vallahi işte ben 40 yaşındayım, 41 yıldır evliler.
Evet, ama maşallah ne kadar 41 kere maşallah.
<chuckles> Maşallah gerçekten.
Peki, ve hiç sorunsuz geçen 41 yılı insan arkasında ne olduğunu.
Sorunsuz değildir tabii ki.
Peki onun şeyi ne? Hani biri susar, biri dinler, ikisi birden konuşmasın.
Ya, eski kadınlar Tabii, tabii, aynen öyle.
Böyle klasik şeyler mi var?
Eski kadınlar hep daha sabırlı, daha,
Nasıl çözerlerdi bir problem olduğu zaman?
Valla, yani ben de hatırlarım tabii ki tartıştıklarını, problemler olduğunu falan ama, bir şekilde hallediyordu.
Senin gözleminle.
Bana hiç yansımadı ki.
Evet.
Hep böyle belki de hep fanusta tutulduk bu anlamda ki doğru bir şey de bence.
Belki de işin sırrı orada.
Hani, sorunların ortasına çocukları paldır küldür itmenin bir anlamı yok yani.
Evet, taraftar hâline sokmamak lazım
Evet.
Tek çocuk musun
yani.
Ben tek çocuğum, evet, evet.
Yonca? Tek çocuksun. Niye tek çocuksun? Ama onu da konuşmak lazım. Bu kadar büyük bir sevgi. Niye tek kaldın?
Olmadı. Yani birkaç kere denediler.
Evet.
Aksilikler oldu, mutsuz şeyler yaşandı. Olmadı yani. Evet, maalesef.
Üzüntülere, sağlıkla ilgili problemler yaşandı diyorsun.
Evet. Annemden dolayı yani 2 kere böyle bir şeyimiz oldu. Yani kardeşim olma aşamasına geldi.
Hı hı.
Birinde ben çok kıyameti kopardığımı çok iyi hatırlıyorum. "Ben size yetmiyor muyum? Bana sormadan nasıl böyle bir şey yaparsınız?" Tabii.
Evet, benim kızım da istemiyor mesela.
Çok kıyametleri koparmıştım. Sonra
Evet.
O da mı tek çocuk?
Tek çocuk istemiyor.
Ya, istemiyor olabilir yani, hani, anne babayı paylaşmama duygusu var. Ben çok ihanete uğramış gibi hissetmiştim kendimi.
Hımm. Bir kardeş
Kıskançlık denen şey bu
Çok tuhaf bir duyguydu.
planlandığında.
zaten.
Hı?
Hı hı. Bir kardeş
Evet.
Kıskançlık denen şey budur çocuklar arası.
planlandığında ihanete uğramış gibi. Aslında çok enteresan bir mesaj.
Çok, tabii de annemle babam nasıl bana bunu yapar?
Evet.
Ben onlara yetmiyor muyum?
O zaman hep şey yani senin çocukluğunda hep mutlu çocukluk var.
Ben mutlu bir çocukluk geçirdim.
Mutlu çocuk, mutlu çocuk oldun hep daima.
Evet. Evet.
Hiçbir hüzün olma. Ondan sonra bakıyorum ya işte şey ne oldu mesela?
Oldu canım, tabii ki oldu da yani, ne yani, hani, ailede yaşanır, ölümler olur, ayrılıklar olur, kayıplar olur.
Kayıplar oluyor. Hayatın doğasında olan şeyler diyorsun.
Tabii.
Peki.
Peki gelecek
Taşınırsınız, eski arkadaşlarınızdan uzaklaşırsınız, okul değiştirirsiniz falan.
Evet.
Bu tip şeyler oluyor tabii ki.
Biraz işe gelelim ya. Bu önümüzde proje var mı?
Şu anda oynadığım bir iş var.
Evet.
Hı hı. Adını Dila Hanım,
Tabii söyleyebilirsin. Dila
Hı hı.
Star'da yayınlanan.
Hanım'ı biliyorum tabii tabii.
Hı hı.
Dila Hanım da oyuncu olduğunu baştan söylemedik mi?
Erkekler daha az televizyon seyrediyor demek ki.
Aa.
<chuckles>
Ya senin için hep...
<chuckles> Ama daha yeni başladı ya, haklısınız.
Doğrudur. Yani mutlaka rastlayacağım ama,
Cuma günleri saat 8'de.
tamam.
<chuckles>
Bir seyredelim.
Çok keyifli tabii canım. Hani, bir oyuncu böyle setlerden, tiyatrodan, sahneden uzak kaldığı zaman, kendini kötü hissediyor. Hem manevi olarak, hem de, işte, bu yani, sabah kalkınca yapacak bir işinizin olmasına çok alışkın bir insan olduğum için ben, işte, Kızım Nerede'den sonra Dila Hanım başlayana kadar böyle bir 8-9 ay bir boşluğum oldu.
Hı hı.
Şey hissediyorum, hani, tamam bitti benim artık, bir daha hayatımın sonuna kadar hiçbir şeyde oynayamayacağım ben filan diye böyle
Boşluk hissediyorum.
Ama senin oynadığın projeler yine diyorum hep Türk dizileri içinde en çok ses getirenler.
karalar bağlıyorum. Evet. Evet.
Çiçek Taksisi'nden Asmalı Konağı'na, Asmalı Konağı'ndan Binbir Gece, Avrupa Yakası tabii en yani böyle şey çok.
Asmalı Konak, Binbir Gece, Avrupa Yakası. <chuckles> Şanslıydım işte, başında da konuştuk ya, gerçekten yani çok şükürler olsun ki, kendimi bu konuda şanslı görüyorum.
Biraz da insan şansını kendi yaratıyor ya. Tam öyle, öyle mi ya?
Ben ona inanmıyorum ya. Yani ne kıymetli oyuncu arkadaşlarım var, boş oturuyor.
Bence
Yani kısmet işi herhâlde, şans işi işte bir yerde hani takılıyor insan.
Evet. Şimdi Yonca'nın kendisi de bugün aslında hani ün ve şöhret konusunda konuştuk ya, şöyle söylüyor, yani yaptığı iş gerçekten hani ses getirecek işler, iyi işler, onlarca meslektaşının belki peşinde olduğu, birbirini paraladığı, gözünü çıkardığı ya da talihsizlikler yüzünden köşelere kapandığı İlker Aksum'la konuştuğumuz noktaya geldik.
Evet, evet.
Çok sevgili İlker Aksum da bizim ilk program konuğumuz noktaya geldik.
Bayılıyorum ona da. Süper bir oyuncu.
Yaptıklarınla belki düşündüklerin arasında tezat var gibi duruyor ama Yani ün konusundaki şeyi söylüyorum ve bunu kendin de açıklıkla söyledin.
Anladım.
Hani şu saatten sonra sana işte senin döneminde Hande Ataizi vardı, yok şu vardı, Meltem Cumbul vardı. Niye onlar gibi? Onlar belki ün konusunda daha farklı bir yol izlediler ama sen farklı bir yol izledin. Bunda yetişme biçimimle ilgili diyorsun.
Ama bu, hani, onların
Çok sevgili Sema Denker'in soruları sana da beni de çok etkiledi.
<chuckles>
Ben de aynı soruları belki sormak istedim sana ama vereceğin cevap değişmez yani.
Ama orada bir yanlışlık olmasın, hani, onlar kötü yetiştirilmiş, o yüzden böyle
Hayır, hayır, hayır.
Aynen.
davranıyorlar gibi bir şey asla söylemedim.
Onların etkilenme alanları farklı olabilir.
Tabii ki aileler farklı.
Benim de çok sevdiğim, her ikisi de çok sevdiğim dostum da aynı zamanda farklı.
İkisi de konservatuvar mezunu çok kıymetli oyuncular.
Tabii. Ama bunun için özel bir şey yapıyorlar demiyorsun yani anladığım kadarıyla.
Hayır, hayır.
Böyle de bakmıyorsun.
Yo. Yo, hayır ama gene tercih meselesidir.
Peki.
Yani, hani, Hande öyle yaşamak istemiştir.
Evet.
Olabilir.
Herkesin kendi hayatı var ve bir tarzı var yani.
Tabii. Hani, bunu yargılamak bana
Kendi özeli var. Peki.
Kalkalım ayağa,
düşmez. <chuckles>
Evet.
bir ayakta vedalaşıyoruz
Peki.
Tamam, ne güzel.
programda.
<chuckles>
Ali Deniz'le mutlu bir hayat diliyorum sana.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Her şeyden önce çocuk önce annenin diyerek ben <chuckles> sana dönerek söylüyorum.
Kesinlikle. <chuckles> Teşekkür ederim.
Peki, efendim, her şeyin başı sağlık diyerek yola çıktığımız bu programda bugünü de bitirmiş olduk. Tekrar hazırlık yapıp inşallah geleceğiz. Yonca çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.
Hoş kalın efendim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. <chuckles>
Yarın yine görüşmek üzere aynı saatte.
İnşallah efendim.